Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Beysim. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşınızdayım. İrfan'la CSGO oynuyoruz. Güzel bir şekilde, ne alaka? Onu ben anlayamadım.
O ping var lan, bir dakika. Oğlum 56 ping gösteriyor.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Oğlum çok ping var lan.
Ping var mı? Nasıl? Çok mu?
Bayağı var. Kanka ilerideki AWP'leri alalım. AWP'leri alalım.
Tamam. Benim için problem yok yani. Ne alabilirsin? Ne istersen alabilirsin. Benim için problem yok. Kanka.
Öldürme la.
Tamam bir dakika, ben de AWP alayım o zaman.
Dur, ben gidiyorum yerime.
Tamam, ben de gidiyorum.
Oh ping, oh ping. Çok güzel. Uçmuş, uçmuş. Tamam. Da çok ping var.
Vurdun mu hiç?
Hiç vurmadım. Hiç vurmadım.
Şimdi? Hiç vuruyor muyum? Aa, öldüm. Neyse, ben AWP'de bok bulacağım.
Ya bayağı ping var ha.
<laughs> Ya evet. Aşırı evet, fazla biraz ping var ama idare edeceğiz.
Evet. Bayağı.
Bir dakika kanka, öldürme, şu AWP'yi alayım.
Tamam. Çok ping var ya. Of. Delirdi şu an. Çok çok fazla. Vah. Ama çok ping var ya.
<laughs>
Hello. Bekle bekle, öldüreceğim.
AWP'yi alabilirsin bu arada yerden.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız yani bundan sonra herhalde bir Dust 2 şey çekeriz. Söyleyin şunu. Dust 2.
Lan dur, silahların ikisini attım.
Uah! Oğlum nereden gördün beni?
Görünüyor ki.
Aa. Bir dakika kanka, silah alayım, izin ver.
Of çok büyük var aga. Bir dakika. Ben şurada bir bakacağım. Dur. Dur. Az mı? Az mı? Az mı? 60, 50. Ping çok düşük. Lan öldürme dedim.
<laughs>
Ya sus.
Sen duvarın arkasında değil miydin oğlum? Ben seni görmedim. Duvarın arkasında sıktım.
Sen oradaydın.
Ben rastgele duvarın arkasındasın diye sıktım. Neyse.
Dur şunu al.
Silahını al, tamam geç. Aldın mı?
Dur bekle. Ping var. Oha çok güzel. 3500, 3500. Oha lan. Aha ping. Oh ping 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 coştu. Oğlum çok manyak oldu şu an. O delirdi oğlum, delirdi.
Ne delir lan?
Ping.
Kaç pingim var ki?
Çok az var. 50.
55.
Senin de 5.
Çünkü harita benim. O yüzden.
Amca.
Dur lan, AWP attım yanlışlıkla. Aldın mı?
Oğlum omzunun üstünden geçiyor.
Aa! Şarjörüne sokayım.
Çok manyak ping var ya.
Bir dakika AWP'yi alayım. İzin ver.
Tamam.
Ya şu AWP'yi şu base'lere koyalım, koyamamışlar ha.
Aynen. Aldın mı?
Aldım.
Ah be aldı.
Senin AWP'ni alacağım. <laughs>
İyi.
İki yer atarız değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Videolar böyle hafif bir kasma oluyor sanki videolarda ama gerçekten FPS'im bayağı yüksek ama neden kasmalar yaşandığını bilmiyorum. Ya, abi dur abi dur bir dakika. Ama kanka ben seni AWP alıyorsun diye bekliyorum.
Sen... Aa.
Evet.
Ben AWP alacağım demedim ki.
Ben her habire AWP alıyorsun o yüzden bekliyordum.
Ben demeden bekleme ya.
Tamam dur ben AWP alacağım şimdi. Sen de al istersen.
Aa, bende var.
Bir dakika kanka ya ben şu base'lere AWP bırakacağım. Bir dakika 2 dakika izin ver bana.
Benimkine de var.
Hı, tamam. Sen de geç al işte.
Dur bekle. AP var mı sendeki?
Var da bir tane de base'ime bıraktım.
Tamam.
Neyse sen de bir dahaki el alırsın. Hadi devam et başla. Oha!
Oğlum ben yanlışlıkla ateş ettim lan. Allah ping varken bir salladım.
Allah belanı vermesin İrfan. Bıçak bıçak. AWP. Ya buraya. Let's go my brother. Oğlum AWP'yi bırakmamış ya lan bu gerizekalı burada.
Bırak.
Oha! Oha!
Bir kere de AWP ile vurdum ama.
Aa!
Evet.
Oğlum ekran kartımı DirectX 12'ye güncelledim, müthiş oldu.
Azıcık azarlayacak. Hiç ben karışmam. Kapat.
Anne dur ya.
Kapat. Ya sen azarlanmaktan bıkmadın mı oğlum? Kapatır mısın?
Anne.
Allah! Abicim ya ben ama iki elde seni kaybediyorum senin yüzünden.
Ne oldu lan bir şey oldu.